Düşün. Şu plakaları sayacaksınız. bir, iki, üç, dört. Şu doğruyu saymıyorsunuz. Bak şu kafadan gelen plakaları saymıyorsunuz. Dur, not alayım. Çok nadir de olsa e, karettalarda bu olay var. E, özellikle yavruların çıktığı dönemde belki de içgüdüsel olarak e, bölgemizde, Belek ve Kundu bölgesinde, Side bölgesinde, e, geçenlerde de e, Göcek tarafında yaşandı.
Göcek.
Bu vakalar var. E, tabii bizim bu bölgede ısırma vakaları genellikle öğlen sonu. Denizin bulandığı ve meltemin çıktığı, denizin karıştığı dönem. Isırılan kişilere dikkat ederseniz onların teninin beyaz olduğunu görüyorsunuz. Ben o burada yaşanan olayı e, okuduğum zaman e, babayı ısırmıyor, e, çocuğunu ısırıyor. E, babayı neden ısırmadı? Çünkü onun teni daha esmer. E, muhtemelen deniz anası zannediyor. Deniz bulanıyor zaten bu bölgede. E, o bulanıkla tam seçemediği için e, deniz anası diye bir ısırma vakası var burada. E, beyaz tenli, ağırlıklı olarak bayanlara e, yönelik vakalar oluyor. Bunun nedeni de onların beyaz tenli oluşu. E, Akdeniz'i bütün bir ele aldığımız zaman insan ayağının basmadığı yer kalmadı. Yani her yerde yoğun bir insan popülasyonu var. Tabii ki bu hayvanların yaşam alanlarına da biz bu şekilde de müdahale etmiş oluyoruz. Onların yaşam alanı denizin içi ve kıyı olan o kumullardır. Dolayısıyla o bölgelerde çok fazla insan olması bu hayvanları bir yerde şaşırtıyor, bir strese sokuyor. Dolayısıyla bu vakalar yaşanıyor. Zaten genellikle vaka kişiyi ısırdığı an çırpınma, o da kaçıyor, o da korkup kaçıyor. Yani vaka o şekilde. Birkaç vakayı ben bilfiil gözledim, gördüm. Sadece sıkma şeklinde, yani o çenesiyle ezme şeklinde, yırtma, parçalama şeklinde veya herhangi bir durum yok.
Evet.
Ama son vakada birinin ayağında hafiften bir çizik yahut da kesik olduğunu gördüm. Dikiş falan atıldı diye okumuşum şeyde. Öyle hatırlıyorum e, sosyal medyada.
Olabilir o şekilde, ezme, kesme şeklinde olabilir ama koparma yahut da bir şey yok. E, korkmaya gerek yok. Süremiz çok az kaldı. Bir hafta sonra bu olaylar bitecek. Tam yavruların çıkma dönemi, belki de yavruların koruma içgüdüsüyle bunu yapıyor. E, bu da olabilir. E, bir hafta sonra e, bu olaylar bitiyor. Vaka bitiyor artık. İnsanlar da azalacak. Ayrıca e, sular soğumaya başlıyor. Hayvanın e, su ısın, e, sıcakken hayvanın, bunlar biliyorsunuz e, su ısısına bağlı fizyolojileri çalışan canlılar. Dolayısıyla açlık şeyi, dürtüsü daha az olacaktır. Bu nedenle e, vakalar azalacak. Yani Ağustos'un içerisi, e, Eylül'ün ilk haftaları.
Oluyor gene.
Yani Ağustos, e, Eylül'ün ilk haftaları. Korkmaya gerek yok, herkes girsin denize. Biz her gün diyoruz denizdeyiz. E, kimse ölmedi, kaplumbağa yemedi. Vatandaşımız korkmasın, korkmaya gerek yok. Bunlar ender görülen vakalar zaten.
Peki beslemek onları düzenini bozabilir mi?
Son derece sakıncalı, son derece sakıncalı. E, zaten vakaların bir kısmı da ondan oluyor e, gördüğüm kadarıyla. İnsanlar, bu hayvanları siz beslerseniz hayvanların beslenme biyolojisini e, saptırmış olursunuz. Sizden hep ister. Hatta sizi de e, elinizi ayağınızda besin zannederek yapabilir bunu.